Dayı, yarma gibi adamsın ha.
Yarma.
Sen ne gülüyorsun dayı?
Ya bırak kanka ya, yaşlı başlı adam.
Yaşlı.
Ha yaşlı.
Devede de boy var ama yürek sıfırın altında kanka.
Aynen kanka.
Oğlum ben çok tutuldum bu adama. Kurbanın olayım git amca. Amca git amca.
Oğlum Demir lan. Kanka bu bizim parkta gördüğümüz adam lan.
Evet abi. Adam kılıç timinin komutanıymış. Oğlum adam yüzbaşıymış lan. Ulan o kadar söyledim sana adama laf etme diye.
Ne alakası var Candaş ya, aşk olsun ya. Oğlum sen de bir sürü şey söyledin adama. Yaşlı dedin, iri yarı dedin, yarma dedin.
Ulan her şeyi de hatırla, her şeyi de hatırla anasını satayım ya. İnşallah tanımaz bizi.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Komutanım kılıç timini tekrar topladık ya. Şu Kartal timini de kurtarıp İlyas'ı da aramıza aldık mı tamamız.
Aslında tamam değil.
Ne tamam değiliz komutanım?
Kılıç timi.
Ne diyorsun Yörük? Bilmece gibi konuşmasana.
Baba Erenler, bizim kılıç timine iki astsubay daha almamız lazım. Ve ben Yörük Haydar, o iki astsubayın kim olduğunu buldum.
Kim?
Tanımadı değil mi?
Vallahi bilmiyorum kanka. Yani bir an göz göze geldik. Tanısa belli ederdi herhalde. Oğlum adama da bir sürü laf ettik ya. Yürü gidelim, çaktırma.
Şuradan, şuradan çek gel.
Çaktırma, yürü gidelim.
Soldan, soldan.
Geçti gitti herhalde.
Görüşürüz lan.
Asker!
Hayda. Kanka bize mi seslendi?
Bizi tanımadı herhalde.
Sanmıyorum. Gel biz gidelim, çaktırma.
Gidelim.
Asker!
Oo. Ne yapalım?
Dönelim.
Dönelim.
Evet. Siz ikiniz.
Candaş. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Avuç avuç Candaş. Avuç avuç.
Çaktırma. Belki tanımamıştır ha.
Astsubay İlhan Yazır. Emret komutanım.
Astsubay Demir Döğer, emret komutanım.
Ben de Yörük Haydar. Ya da sizin için Yüzbaşı Bozkurt.